Selamünaleyküm Mehmet abi.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyisin inşallah?
Sağ ol, hoş geldin kardeşim.
Sağ ol, Allah razı olsun. Senin soy isim ne Mehmet abi?
Benim Mehmet Karaaslan'la ben İzmitli Mehmet diye sayfam var.
Anladım.
Aha, Facebook'ta evet.
Facebook'ta. Anladım. Çıtırdan yavruları uçurturken bir gökdoğan saldırdı.
Evet, saldırdı, ucuz atlattık.
Ucuz atlattık.
Tam da emanet kuşu az daha onu kapıyordu.
Evet.
Ne yapalım işte.
Kafadan anlaştık. Bizim zamanla alakalı sıkıntımız var. Kuş aşağı inmeden gidebiliriz biz.
Evet. Evet. Şu an bu yavrumuz var.
Normalde havadaki kuş
Şu an son işte kanatlara geldi. Aralar eksik.
son kaçta Mehmet abi o şu anda?
Son 4'te bak. Şurası boş.
Son dörtte.
Yani son 3'te yani kuş.
Son üçte.
Yani normalde uçurmayacaktım ama siz geldiniz yine bir şey yaptım. Kaldıralım. Yavaş. Hadi gel, gel kızım gel.
Mehmet abi bu en son ne kadar uçtu?
Valla dün bir 3 saat falan uçtu.
Hay maşallah.
Ha, yorgun, her gün uçuruyorum. Son kanada geldiği için uçuruyorum. Şu an aslında niyetim yoktu uçurmaya da siz gelince hadi dedik son son bir daha uçsun.
Yani bu son uçuşlar aslında değil mi?
Tabii canım, yani dinlendireceğim ha.
Dinlendireceksin galiba.
Yani bir iki ay şu kanatlarını bir düzene kadar. Zaten peşinden geliyor, kardeşleri var. Öbür değişik yavrulardan var.
O arada tanıt kümeste neler var?
Ya kümes benim bura yavru kümesi. Benim damızlıklarım evde.
He.
Yani burada yavrular var. Bizim kendi yavrularımız. Bir de sevdiğimiz dostlarımızdan hediye.
Da İşte onları analım diyorum yani. Eğer burada onlar
Yani şurada şu mesela bizim eski kuşlarımızdan. Biz burada sarı kır diyoruz bunlara. Bazı yerde sabuni diyorlar. <clears throat> Bunlar benim en eski kuşlarım. Daha yeni onlar, işte yeni kovalıyor. Hep yavru buradakiler. Yani burada beyaz yavrularımız var. Hepsi yavru yani. Buraya uçuma getiriyor.
ya işte o hediye olur, aldığın olur, onların isimlerini de ansak iyi olur.
Tabii tabii, şimdi ben sana anlatırım.
Tamam. Hem
Bak o biraz tuttu. Geldi o kuş da geldi, bak oyuna geldi. Biraz da rüzgar atıyor ama
evet, rüzgar sağlam savuruyor. Rüzgar sağlam savuruyor.
yani normalde iyi kuş bunlar. İyi diye bakıyoruz yani. Yani oturdun mu altında çay içtirir yani işin açıkçası. Şimdi Birol kardeşim. Bir bu yavrumuz var. Diğerlerini burada görüyorum. Hep doğa burası. Yani atmaca kapıyor burada. Tabi kolluyoruz biz elimizden geldiği kadar. 10 tane yavru indirdik sahaya.
Nasip olursa yakında seni özel çağırırım.
Tamam inşallah abi.
O zaman daha detaylı çekersin. İnişine kadar yani.
Tabii tabii. Baştan sona kadar.
Ha bizde neyse o yani inişine kadar. Öyle iki oyundan olmaz bu işler. Veya gelir oturur izlersin, önemli değil.
Tabii tabii.
Çekmek önemli değil yani. Çünkü herkesin kendine göre iyi kuşu var yani. Şimdi bak şurada bir tane gök var mavi.
Hangisi?
En sağda bak ön tarafta.
Evet.
Mavi zaten bir tane var.
Evet.
O bizim çok değerli bir dostumuz var. Naim Gülsoy diye bir arkadaşımız var Tavşantepe'de. Onun çok eski kuşlarından, 20 yıllık kuşlarından. Onun adına getirdik buraya, uçuracağız.
Ben bir tane şimdi ilandan seyrettim abi.
Ondan sonra ya beyazların soyu Ağrı'dan gelme.
Niye aldım biliyor musun? Benim kuşlara
Servet Taş'tan diye bir abimiz var. O hediye etti bunların hani babalarını. Ataları bende. Yani babaları onun, anaları değişik. Sonra kendi yavrularımız var. Yani kendimiz keşfettik. Mesela şurada bir Ankara Sarıkırı diyorum ben ona.
havada patladı.
Sabuni.
Ben de ayırdım.
O geleceği zaman şuradan gelir zaten.
Tam karşımızdan geliyor.
Tabii oradan geliyor.
Ankara Sabı.
Bak şu şurada var ya.
Evet.
35 metre metrajı var.
O benim favorim. İnşallah nasip olursa bu sene özellikle gelirsin onu çekmeye.
Dedim ben şunu da ama var ya bu sefer değil ha, 20 sefer.
Allah nefes verirse.
Ha, o kuşlar yani biz izledik. Yani iddialı da değiliz kimseye. Biz yani burada oturalım yapsın. Bizim gönlümüzü hoş etsin. Olay bu yani. Yıl sonunda çoğalıyor mesela yavrularımız. Eşe dosta veriyoruz biz burada. Ben şu gömleği giyeyim de orada izleyen çok olur.
Yok yok, sıkıntı yok abi ya. Ya sağ olasın.
Ha, sen şimdi atarsın sayfaya onu.
Yok yok, sıkıntı yok.
Kuşu yani, anladın mı?
Ondan sonra bak orada sarıkırı var.
Yoksa vermeyecek yani.
Bizim İzmit sarıkırı dediğimiz. iki tane var zaten.
Ulan ben sana kaç tane kuş verdim, al uçur şey yap.
Ben onlara, onlar adalı sarıkır diyorlar. Eskiden adalı sarıkır diyorlardı.
Ulan evet abi, herkese vermem ya. Bu kalp meselesi abi.
Yani adalı dediği kuşlardan ben onları çok eski bir soy onlar.
Bir de ne var biliyor musun? Mahalle yok mu mahalle?
Yani şimdi sarıkırın iyisini bulmak çok zor.
Mahalledeki bütün kuşçulara kuş verdim. Tamam mı? Al uçur.
İşin açıkçası yani.
Ne yaptılar biliyor musun? Hepsini damızlığa koydu.
Herkeste sarıkır var İzmit'te ama iyisi sayılıdır yani.
Ha, bedava kuş olduğu zaman kızlar adam şey.
Ben de var demiyorum ama ben 20 senedir o kuşları saklıyorum.
Bundan sonra gelip parayı veren kuş alır. Yemin kilosu 12 lira oldu.
Uçuruyoruz her sene birkaç tane. Uçuruyoruz. Güzel oyunlar yapıyorlar yani. Piyasadaki gibi çok kırılmış değil yani.
Anladım.
Ben bunları rahmetli bir abim vardı. Tanıyan buradan izleyenler illa belki bilirler. Rahmetli Vahdet abi vardı Elmalık'ta.
Çıkarttığı kuş tam
Bu kuşları bizim Enver abi diye bir abimiz var. Akrabamız bizim. O vesile olduydu o zaman.
bir tane verdik amına koyayım bir arkadaşa.
25 sene 30 sene önce falan o zaman ben gittim yolsundan çok iyi paraya aldıydım.
O Faruk'un da uçuyor bizimki yine Faruk. Ya kuş tüyden Tam izleyeceğimiz zamanda üstten kapmasına götür 500 lira.
Yani o kuşlardan artık böyle gele gele hani o kuşlar yok tabi, kalmadı da bunlar onların soyundan yani.
Bir daha dedim alırsınız babayı.
Yani saysan 5-10 tane var yok.
Çünkü abi insanlarda bir de ne var biliyor musun?
Onlardan işte 2 tane kıydık bu sene yine.
Ben bir sene abi 2 tane 5 tane verirsen.
Evet,
Getiriyoruz bakalım, deneyeceğiz, uçuracağız.
şu adalılar. Onlar bir kardeşler galiba.
Aha, sarı kırlar. Kardeş onlar, o ufak olan, yani senden taraftaki.
Evet, sağ taraftaki
Ha, ilerideki de ablası onun.
ablası.
Ha, ablası başladı ufak ufak kafa kaldırmaya.
Bir ağız büyük ablası.
Aha, bir ağız büyük yani.
Ben küçük abi alan dar abi. Bak şimdi hayvan döndürüyor, döndürüyor, döndürüyor kendini.
Ondan sonra o da ufağı getirdik.
Tamam mı?
Bu sene dedik uçuralım hazır yazın.
İnecek, yine çatıyı vuruyor.
Var mı başka hedefte uçurmaya verdikleri, hediye ettikleri?
O çatıyı vuruyor oraya, o çatıyı vuruyor oraya. Ha.
Bak bakayım kadroda.
Ha, hediye ettiği var var.
Abi bak şu kuşun
Onu unuttum. Bir de Tuncay Çakmak diye bir arkadaşımız
Evet.
bütün bilesi bu
var Körfez'den.
Evet.
kuştan bak dişi olarak.
O da şu dumanlıyı verdi bize.
Bak ben bu kuşu uçurdum. Bu kuşa bastı dediler.
Yani ben aslında iyi kuşum var ama arkadaşlar da hediye ediyor.
Şu kuşa bastı dediler abi. Bu kuş var ya dana gibi.
Çok iyiyse diyorum verin uçururuz kardeşim. Sonuçta biz emek veriyoruz.
Bu kuşa bastı dediler.
Ama iyi değilse de ben burada söylerim.
Kızdım abi. Kuşu da uçurmadım.
İyiyse de söylerim.
Aldım damızlığa abi.
Benim demem yani. İyi olsa da kötü olsa da benim demem.
Vurdum damızlığa.
Ben kendi yavruma benim derim.
Hiçbirine de aldırış etmiyorum.
Ama şimdi o arkadaşımız vermiş.
Ondan sonra kuşu seyrettiler abicim.
Uçur dedi.
Kuş başladı döne döne vura vura inmeye.
Daha böyle hani sesli, süratli kuşlar dedi.
Aa bu kuş böyle mi oldu?
Dedik biz de olur kardeşim.
He.
Zaten iyisinin iyisini bulursam diyorsun, bütün kuşlarımı veririm diyorsun.
Olur. Tabii canım, herkes yani şimdi öyle.
Evet. Evet.
Ben de indirdim gömdüm kuşu.
Bir saniye. Alo. İyi abi, kuşlara bakıyorduk.
Çekemedi hatta tersten bak yılan çekiyor gibi kuşu çekemedi. Bak şimdi kuş geliyor aslında.
Aha, misafirler var da şeye çekiyorlar.
Geldi kuş aslında bak. Ama çekemedi kuşu, tersten girdi kuş. Bak nerelere gidiyor kuş.
Belli değil abi, ne oldu?
Şimdi bak bu batalalardan abi. Nerelere gidiyor.
Diyemem ben bir şey diyemem o kadar.
Bak inişi de bu kuş.
Tamam.
Bu kuşa bastı diyorlar abi. Bak inişini de özellikle çektim.
Tamam hadi görüşürüz.
Gel Mehmet abi gel. Bak gel. Doldurdu mu böyle. Gel gel gel. Hı.
Nereye bak abi.
Gördün mü? Ve ekek kuş bu yani.
Burada bak kuşçu
Ya nasıl inecek abi?
Herkes birbirine kuş gösteriyor.
arkadaşlarımız geliyor.
Atış serbest.
He tamam.
Evet.
<laughs> Hodri meydan.
<laughs> Evet, Mustafa abi de burada.
Abi.
Mustafa abi senin namın ne diye geçiyordu?
Nasıl? Mehmet Ali Paşalı
Dayı.
Ben söyleyeyim.
Mustafa, dayı Mustafa.
Dayı Musti.
Dayı Musti.
Dayı Mustafa.
Dayı Musti'nin miskileri meşhur.
Tamam.
Biz de Dayı Musti'yi de unuttuk. Bak orada miskilerde Dayı Musti'nin kuşları.
Şu çok.
Ha, iki tane miski var zaten orada yavru.
He.
Dayı da dedi ya sen burada dedi hani uçuruyorsun.
Şöyle güzel bir oturma yeri bak abi. Ben bunun kadar var ya. Yok abi.
Al dedi bunları da kovala. Yani 3 tane benim varsa 5 tane de emanet yani hediye kuşlar.
Abi kesinlikle gideriz.
Süre
Önemli olan.
Mehmet abi.
Heh.
Ben diyorum ya boğma rakı yapıyor, Zeki abi yapıyor yani. Zeki abi alıyor Bulgaristan'dan. Sırsı boğma rakı içme. Ben öyle yapma rakı içme bayağı. Sen rakı içmiyorsun.
Ben tövbe ettim abi, hiçbir şey içmiyorum. Çaydan başka.
Vallahi helal sana.
Abi canım ya.
Ben var ya bu
Yeter daha abi.
bu karşı taraf, karşı tepe, Kartepe arkadaşlar.
ara abi alkol uyuşturucu bakıyorum. 8 ay kadar bir şey yapıyorum abi. Her gün 2-3 paket arasını bitireceğim.
Kartepe. Burası ne?
Abi yiyorum bak.
Burası İzmit'e 13 kilometre.
Yok yağdan yok bende bu çıkmıyor bak Mustafa abi.
Yani İzmit'e yakın 13 kilometre.
Çünkü ben kola da günde bir litre içerim abi.
Sadıklar Köyü diye geçiyor burası.
Millet yeri böyle yok abi ben.
Hani Horzum
Evet.
Yok.
işte bura Şentepe bu yoldan geçiyor.
Ben fındık yiyorum abi bilmem ne oluyor.
Eski Kandıra yolu burası.
Fındıklı oluyor abi.
Anladım.
Yani Kandıra yolu şimdi aşağıda kaldı da.
Yağlı oluyor. Yağlı fındıklı oluyor.
Eskiden bu yoldan mesela buradan Akçaova'ya, Akçaova'dan Kandıra'ya geçiyorlardı.
Şimdi Kanda'da fındık dedik ya abi. Fındık ben
Anladım.
bende var da
Burası İzmit'e yakın. Bizim burada yerimiz var. Benim damızlık kuşlarım evde, Tavşantepe'de.
Mustafa bak ben de bak oluyor. 2 senede biri veriyor onu.
Orada uçuramıyoruz.
Bak al sana aynısını gösteriyor ya.
Kayboluyor, bir şey oluyor.
Aynı fındık abi.
Geldik buraya. Her gün ben buraya geliyorum.
Mustafa abi bak al.
Yani emek veriyoruz kardeşim sonuçta. Burada kuş uçurmaya çalışıyoruz. İyi kötü uçuruyoruz da Allah'a şükür.
Bu var ya bak Mustafa abi.
Yani her zaman bir tane iki tane uçan kuşumuz oluyor yani.
Fındıklı bunu uçuyorum abi. 15 gün uçuyorum. Arkada falan yapıyor abi. 30 kilo 40 kilo falan uçuyor.
Arkadaşlarımız geliyor. Gördüğün gibi işte çayımızı demler, oturur içeriz.
Bak bunu uçurdum bak abi. Bak bunları hep uçurdum. Bak bunu alabilirsin. Uçurdum abi.
O uçar şimdi. O daha anca ısınıyor.
Ama şunu öğrendim abi.
Allah Allah.
Tabii canım yeni yeni başladı. O uçar.
Hayır tuttuğu yemeyeceksin abi.
2 saat, 3 saat uçar.
Hareket olmayacaksın. Ellemeyeceksin abi.
Heyecanlı yavru onlar.
Var mı başka unuttuğumuz, atladığımız isim var mı Mehmet abi?
İsim ya ismi şimdi yok isim yani dedik zaten. Zaten fazla kuş yok burada göründüğü gibi
Bunun abi bak.
Evet.
yani.
Dişisi de ayrı bunun abi.
Toplasan 10-15 tane yavru var.
Bunların bunun abi torunun torunun torunun.
İşte 3-5 tanesi kendi yavrum.
Bak bu 10 kardeş olsun abi 10 kardeş de oynuyor.
<clears throat> Gerisi de eş dost verdi uçur diye. Onların adına uçuracağız burada. Rüzgar
Rüzgar rahat bırakmıyor abi.
savuruyor rüzgar.
Rüzgar rahat bırakmıyor. Rüzgar alıyor götürüyor.
Nasıl esiyor? Hayvan oyun yapamıyor ki. <clears throat> Çıkar şimdi dağın başına. Dağın kenarından oradan öyle gider.
Evet, ormanın içine dalıyor. Çok psikopat uçuşu var ya.
Aha. Tabii yanından geçer ormanın.
Şimdi bunu anne tarafı Saadet Bilgin.
Ya şimdi ben Saadet Bilgin'i şahsen kendim tanımıyorum.
Hı hı.
Yani bunu bizim bir kardeşimiz var. Soner diye Tavşantepe'den. Bunlar zamanında oradan almışlar 13 sene önce. Ben bunların anne babalarını yavru aldım yani. Anne babalarını da değil ondan. 10-15 tane kuş almıştım.
Hepsini uçurdum. Yani şey yapmadık. Bir o kuşlardanmış yani. Dedikleri rivayete göre Saadet Bilgin diyorlar. Hani iyi eski kuşçulardan.
Ben buldum abi bunu dedim.
Yani biz de internetlerden görüyoruz.
Baba tarafı da Ağrı'da
Baba tarafı da Ağrı'da Servet abi var. Servet Taş'tan. Yani beyaz bunun babası.
Servet Taş'tan. Kan çalışması bir kuş.
Tabii ben arada öyle bir denemek için vurdum.
Evet.
3-4 yavru aldım, ayırdım.
Normalde kupaya kaldıracağım bir kuş.
Tabii canım, bu şu an 3 saat uçuyor.
Düşündüğün
Yani 3 saat içinde de yani 10 dakikada bir gelir.
Kuşlar kırmızı ya, tutuyoruz ya.
8-10 dakikada bir gelir hayvan.
Bak dedim abi kuşun duruyor.
Yani 3 saatte de 30 sefer 40 sefer geliyor.
Bir de bağırsak.
deviriyor değil mi?
Aha, tüyde diye şimdi hayvanı şey yapamayacağız, kaldıramayacağız yani.
Aman abi kuşlarda ateş var.
Yüksek girmez o.
İsrail'de abi dedi hiçbir şey yapma dedi.
Biraz alttan gelir o.
Siktir sen de kuşu dedi. Bir ilaç bak
Bak bak ormanın içine nasıl dalıyor bak Allah aşkına.
hemen dedi ateş kalkol aldım.
Ha, yok kenarından bak, geçer içeriden.
Evet.
Alkol var, kalkol
Evet.
Bak şimdi.
var. Ateşi düşür.
Ormanda gezer oradan. Oradan attığı zaman zaten gelir buradan aşağıya.
Şunu gene birebir verdim. 5-8 abi.
Şuradan aşağıdan geleceği zaman o alttan gelir buradan. Oradan gelir oynar. Yani dediğim gibi bir oynadı mı 7-8 dakika 10 dakika uçar.
O zaman bu
Yani çok seferli değil ama 10 dakikada bir geliyor yani.
Mehmet abi o zaman bu hakem bayıltanlardan. 3 saat sağlam bir saat.
Tabii canım 3 saat 4 saat işte yani ben hiç yarışmalara katılmadım da ilk defa katılacağım.
Evet.
Geçen sene de yarışma yani düzenlendi.
Evde mi var?
Biz yazıldık.
Bende onun sesi var bak.
Yani nasip kısmet işi bunlar. Ben tam yarışmaya uçuracağım.
Evet.
Hayvan tüye girdi şimdi. Son ikiye gelmiş. Nasıl uçurayım? Yani ben şimdi iyi kuş olmadığı zaman ben yarışmaya hani gireyim de isim yapayım öyle bir şeyim yok kardeşim benim.
Bende onun film var biliyor musun? Açık böyle koymuş. Yaptı yok. İşte yaptı. Nerede yaptı ya?
Benim kuşum yapıyorsa ben uçururum.
Var içinde hap var.
Yani benim kuşum yapmıyorsa yarışmaya girmiş girmemiş hiç fark etmez.
İnsan hayvan
Ben onun peşinde değilim. Bizi tanıyan tanır İzmit'te.
İlk önce beni tatmin edecek diyorsun.
Tabii canım ben beğeneceğim ki ondan sonra gelsin.
Evet.
Ben uçuracağım. Kuş beni mantarlattığı zaman anlamı yok ki.
Adam ilaç
Aynen aynen.
Ya ben beğendiğim kuş olur. Ha, bunları da yarışmaya uçuracaktım.
Kurtarın dedi ilaç tabii.
Ha gördün son üçe geldi hayvan.
Kuşlara bak köpeğini hayvanı boğuyor.
Şu an son üçte uçuyor. Ha uçurmayacaktım ama siz geldiniz diye kuşu saldık.
Tüyü çünkü tutuyor ya abi. Ağzı tutuyor. Bazı ilaçlar abi ne yapıyor? Tutuyor ya. Hayvanı ateş aldı.
Yavrular var. Yetişirse
Ben yaşadım. Bir baktım abi bir abi baktım tabak atan.
yavrulardan kaldıracağız. Yetişmezse bunların
Niye mi kurtardım?
Abi bu kuş ormanda geziyor.
büyükleri.
Niye?
Abi ormancı bunlar ya.
<laughs> Çok psikopat uçuşu var Mehmet abi bunun.
Abi canım akıllı kuş bunlar. Serine kaçıyorlar.
Ha, değişikler ya gerçekten.
Abi orada tur atar gelir şimdi. Fazla şey yapmaz. 5 dakika sonra gelir.
Ama abi bak şu kadar.
3 dakika 5 dakika.
Şu kadar koyuyorsun suya. Abi.
Öyle uçacak. Bitti.
Efendim abi.
Tamam abi peki arkadaşlar zaten.
Yürü lan yürü.
Tamam. Tamam.
Atıyor rüzgar lan.
Biz de şimdi köyden çıkıyoruz abi. Sana doğru geliriz birazdan.
Çektin mi Birol?
Ya son saniye yakaladım da şeyden yalnız
Tamam.
Ne diyecek, ne yazacak Mehmet?
Ben yaklaştım, ben arayacağım seni abi.
beklediğimiz taraftan gelmedi.
Nereden geldi?
Buradan geldi böyle.
Şahin nerede? 50 kilometre yanında.
Ters geldi.
Kuş izliyoruz.
Rüzgarı sırtına aldı.
Aha.
Şimdi çıkacağız buradan abi.
Bir dakika dayı.
Şu anda zamanla yarışıyoruz arkadaşlar. Neden zamanla yarışıyoruz? Bizim işimiz var. Gideceğiz ama kuşun birkaç tane güzel seferini yakalamanın peşindeyiz yani.
Tamam abi. Bir şey lazım mı abi?
Ama sağlam rüzgar var yani gerçekten.
Hadi Muharrem abi de gelmiş bro.
Tamam abi. Bir 10 dakika 15 dakika.
Gidelim anca. Muharrem abi de gelmiş ya bak.
Bir hak olarak burada uçacak.
Bir hak olarak. Kaç hak veriyorsun Mustafa abi?
Bir hak olarak, iki hak yazın.
İki hak olarak ya.
Bir hak.
Şöyle yap, bak şöyle yap abi. İki hakkın var ya, onu koyma, koyma. Asbelkader kuş o gün düşer, iner, öteki hakkı kullanırsın yani, anladın mı demek istediğimi? Hakkını söyleme.
O zaman hak söyleme.
Kuşumu burada uçuracağım dersin. Adres değişikliği. Doğru mu Mehmet abi?
Keltepe yolu üzeri olarak değişmiştir.
Çünkü kuş bu hata yapar. Şahin dalar. Yanıyor ya bak.
Bu adres
Adres değişikliği yapacağım dedim abi. Bu kadar boşuna şey yapmamıza gerek yok.
olarak.
Burada ha. Onları sil.
Ver bakayım abi. Yok. Ver bakayım abi.
Gökçe
Onları sil, sil.
Gökçeören
Ya olsun abi, onu yazacağız şimdi altına.
Divanı. Abi dur ya, sana ben atayım mı abi dur.
Dur dur, tam adresi şey yap.
Mustafa abi yazıyor. Mustafa abi senin değil mi? Dayı mısın onun?
Hayır hayır, benim adım yazıyor ya orada.
Tamam abi, o da şimdi değişirler. Adresini de atayım.
Bir dakika abi. Açık adres diyoruz şimdi buraya. Açık adres. Söyle abi, okusun.
Gökçeören Divanı.
Ne?
Gökçeören Divanı.
Gökçeören Divanı.
Girdi.
Ey maşallah be. Rüzgar atıyor arkadaşlar, atıyor.
Sadıklar Mahallesi.
Gökçeören Divanı.
Heh. Ters vurdu.
Sadıklar.
Bir dakika abi.
Rüzgar rahat bırakmıyor kuşu.
Gökçeören Divanı. Sadıklar.
Sadıklar Mahallesi. Küme Evler. Sadıklar Mahallesi.
Gökçeören Divanı Sadıklar Mahallesi.
Gökçeören Divanı, Sadıklar Mahallesi. Küme Evler. Küme Evler No 69. Kocaeli İzmit. Şimdi girmez. Demin girdi ya.
Girmez öyle, girmez.
Şimdi girmez hemen.
Bir dahaki tura.
O mesafe yapamaz yapsa hemen. No 69.
Mustafa Alada.
İzmit.
Bunu da şey yaptın galiba.
Olsun, o da var. Yani her ikisini de görsün.
Konum da at abi.
Bir dakika.
Konum da at.
Ama gene
At abi ya.
Ormanın içinde geziyor kuş.
Konum da at ya, fark etmez.
O şey ya, ufak.
Bak bu daha tehlikeli Mehmet abi.
Kerkenez bu ya.
Kerkenez mi o?
Hmm. Ufak o.
Ama bir çıtırdan bir peşledi kuşu.
Mustafa abicim görüşürüz.
Sana ben bir şey diyeyim mi?
Allah'a emanet.
Böyle duruyor ya, daha tehlikeli değil mi bu?
abi bundan ben durmuyorum.
Bu da
Ben de geleyim sizden.
Gel abi.
Siz gitmiyorsunuz mu? Ya ben ne yapacağım oğlum senden?
Ne abi dayı, kuşu uçuruyoruz.
Ben çocuklar gelecek benim ya. Ben kuş uçurup bekleyeceğimizi biliyorum.
Mehmet abi.
Sen bir çay içer döneriz dedim.
Mehmet abi çok teşekkür ediyorum. İnşallah sana buraya özel geleceğiz inşallah.
Ben teşekkür ederim.
Ya bu ya.
İnşallah ben buradan bazı arkadaşlara diyorum ki kuşu görmeden, yani şimdi satıcı arkadaşlara da ayıp olacak ama çok millete çakıyorlar.
Yani görmeden boşuna para vermeyin. Sonuçta emek veriyor insanlar. Görecek veya çok samimi dostu olacak, öyle alacak. Yani tabii emek veren, yani şimdi ben de şahsen, ben de mesela, ben de alırım çok iyi kuş bulsam.
Emek verenin hakkını yiyorlar. Bir taraftan kandırıyorlar.
Bak arkadaşım, ben İzmit'ten buraya geliyorum 13 kilometre her gün. 13'te gidiş 26 kilometre. Ben bunu ayda 1,5 milyar mazot yakıyorum. Bunun yemini, bakımını zaten saymıyorum yani. Ben de mesela kuş çoğaldığı zaman yaz sonu ben devamlı kuş satan bir insan değilim. Elimde iyi kuşlar uçuruyoruz. İyi diye baktıklarımız. Yaz sonu, sezon sonu ben de kışa doğru hep eşe dosta veriyoruz yani. Satıyoruz yani. Yem parası çıksın, ilaç parası çıksın. Yani bizim bir karımız yok bunda.
Masraflarımızı kurtarsın. Evet.
Ha hiç satmasak da eşimiz dostumuz gelir. Demleriz çayımızı, otururuz burada. Keyfimize bakarız.
Evet, çat kapı geldik bugün buraya.
Ha bugün acele oldu, bu sayılmıyor.
Baştan konuştuk. Evet, sayılmıyor. Çünkü kuş havadayken gitmek ayıp olur, terbiyesizlik olur.
Ha kuş, tabii kuş.
Ama biz
Kuş havada rüzgarlı, bir de tüyde.
seferi olarak geldik. Sen hatıra gönüle kuşu kaldırdın. Allah razı olsun.
Evet.
Kafadan öyle konuştuk, anlaştık. O yüzden gönül kırgınlığı yok ama Mehmet abimin yanına tekrardan geleceğim ben inşallah. O ne zaman çağırırsa Birol hazırda kuş var derse tekrardan geleceğim.
İnşallah her zaman beklerim kardeşim.
Yoksa bu kuş saatlerce kendine bir demlik, iki demlik içittirir yani.
Abi canım şu anda bu 3 saat, 2,5-3 saat uçuyor. Biz saldığımızda yarım saat oldu, olmadı yani.
Bir de kuşun bahanesi yok be Mehmet abi bunun.
Yok bahane kardeşim bak.
Rüzgarmış, müzgarmış dinlemiyor kuş ha.
Ben bazen diyorum da kuş her türlü hava şartlarında uçar.
Uçuyor.
Kuş kanla alakalı. Yok diyorlar rüzgarda uçmaz, güneşte uçmaz. Ne zaman uçacak kardeşim? Burada yağmur, yani rüzgar dinmiyor ki burada. Hadi gel bakayım ya. Gir. Girmedi. Bir dahaki tura.
Bir dahaki tura.
Yani bunlar böyle her turuna gelip oynayan kuş değil. Bunlar uçar. Mesafe, yani alanlı kuş. Yani bunun bir alanı var. Gider dağın öbür tarafından döner. Buradan aşağı iner. Orada da bir tur atar. Oradan gelir oynar. Yani diyeceğim 7-8 dakikada 10 dakikada bir. Zaten geldin yarım saatte hemen hemen 5-6 kere girdi herhalde, değil mi?
Kaçırdıklarımız oldu.
Yani dediğim gibi 7 dakikada 10 dakikada o ara geliyor.
Evet.
Yani 3 saatte uçuyor kuş. Bir de tüyde hayvan yani.
Çok iyi ya. Bir de bu havada yani.
Bak.
Vakitsiz uçurduk.
Abi canım ben ya burada rüzgar eksik olmuyor Birol. Yani genelde burada rüzgar var. Şimdi burada bir rüzgar olur. Birazdan bir bakmışın diner. Yani burası tam bir boğazda kalıyor.
Anladım.
Burası İzmit'ten yukarıda bir yer. Yani İzmit'ten yukarıda olduğu için tepe bir yer görüyorsun. Her yer orman.
Kararlı bir hava yok yani. Ne olacağı belli değil.
Yok. Yani burada eğer durgun havada uçuracağım diyorsan ya sabah erken geleceksin saat 7'de. Tamam, 7'den 9'a kadar hava durgun. Bir de akşam mesela saat 7'den sonra duruyor hava. Ondan sonra da biz bu kuşu aldık mı geceliğin yani. Benim kaç tane videom var, hep geceye kalıyor.
Hadi lan bir gir daha.
<laughs> Hadi gir gir, zamanla yarışıyoruz.
Dur bir daha gelirsin.
Adamlar arabada bizi bekliyor.
Vallahi ya, adamların acelesi var ya.
Evet, misafirlerimiz geldi öbür tarafta İzmit'te. Çat kapı geldik zaten buraya. Yine söylüyorum. Kuşumuz uçuma devam ediyor. Mehmet abi dönüyor mu, geliyor mu? Son bir sefer şansı verelim buna.
Hadi bakalım.
Yakalamaya çalışalım.
Gelirse artık şansa.
Evet. Hadi be. Dişi miydi bu, erkek mi?
Bu dişi kızgın bir dişi. Daha hem de kızgın yani. Şu an kızgın hali.
Boş gönderme kızım be. Son saniye bir yapıştır. Bir tane daha yapıştır.
Gelir. Aha, girer girer. O daha çok gelir. Daha yeni başladı uçmaya. Bekleseydin yani 3 saatte yine en az 25-30 sefer giriyor. Dediğim gibi yani o 7-8 dakika 10 dakika sürüyor. Gelmez öyle.
Yakalayamayacağız.